Merhaba Aslan ve Yükselen Burcu Aslan olanlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Temmuz ayını değerlendireceğiz. Öncelikle beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Instagram, Twitter, Facebook ve blogum için aşağıya hesap isimlerimi ve linkleri bırakıyorum. Bunun dışında bu ay şimdi bakalım bizi neler bekliyor aslanlar. Öncelikle bu ay 26 Temmuz tarihinde Merkür sizin burcunuzda gerilemeye başlayacak. Bu sizi nasıl etkileyecek? Zaten Ateş grubunun yöneticilerinden Mars, Kova burcunda, yani ilişkiler, evlilik, ikili ilişkiler, arkadaşlık, ortaklık gibi konuları ilgilendiren 7. evinizde gerilemeye başlamıştı. O da Ağustos'a kadar gerileyecek. Merkür de Ağustos'a kadar gerileyecek. Güzel haber bu ikisinin gerilemesi. Gerçekten güzel aslında. Anlatacağım şimdi neden güzel. Tabii ki de olumsuz, sıkıcı tarafları da var. Ama aslında olumlu. Olumlu yönden bakalım biz. Şimdi öncelikle Merkür burcunuzda gerileyecek. Dolayısıyla biraz Mars'ın da gerilemesiyle birlikte böyle bir isteksizlik, konuşmama, kendini ifade edememe, kendini ortaya koyamama, işte kendini istediği gibi ifade edememe veya istediği gibi ortaya koyamama gibi durumlar yaşayacaksınız. Özellikle siz burcunuzda gerileyeceği için biraz içinize kapanacaksınız bu süreçte diyebilirim. Çok fazla göz önünde olmak istemeyeceksiniz. Belki ruhsal olarak kendinizi sıkıntılı, depresif hissedeceğiniz bir süreç olacak. Çünkü Mars aynı zamanda motivasyon kaynağımızdır. Motive eder bizi. Hangi konularda motive olduğumuzu gösterir. Mars'ın retro olması, özellikle hava grubundan Kova'da retro olması biraz motivasyonumuzu dağıtacak. Dolayısıyla bir şeye motive olmak için kendimizi çok hazır hissetmeyeceğiz. Bu ikisinin retro sürecini, yani önümüzdeki bu 1-1,5 aylık süreci aslında biz biraz işte okumadığımız kitapları okuyarak, seyretmediğimiz filmleri seyrederek, gitmediğimiz yerlere gidip gezerek, biraz dinlenerek, çok fazla bir şey düşünmeden, yeni bir şeye başlamadan geçirirsek oldukça faydalı olacak. Ya da aklımızda diyelim ki yapmak istediğimiz bir proje var. Herhangi bir konu olabilir bu. Gündeminizde ne varsa, belki de yoktur, olanlar için söylüyorum. Buna başlamak yerine hazırlığını yapmak, ön hazırlığını yapmak, araştırmak, sakin sakin nasıl yapabilirim gibi planlar yapmak için tam bir hazırlık zamanı, oldukça uygun bir zaman. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama bireysel olarak, bedensel olarak, zihinsel olarak dediğim gibi biraz isteksizlik, halsizlik, motivasyon eksikliği yapacak. Merkür zaten Allah'ın emri, iletişim problemleri, yanlış anlaşılmalar, iş yerinde, iş yerlerinde yoğunluklar, üstelik şimdi ateş grubundan Aslan'da, yani burcunuzda gerileyeceği için de işte öfke birikimi içeride, bir şeylerin daha yoğun bir şekilde üst üste gelmesi, daha agresif insanlar etrafımızda olma ihtimali yüksek olacak. Mars'ın 7. evinizde gerilemesi ise evliliğiniz veya ikili ilişkilerinizle alakalı konularda biraz isyan bayraklarını kaldıracağınızı bize işaret ediyor. Yani belki de ilişkinizde varsa bir ilişkiniz, Uzun süredir yolunda gitmeyen, kafanızı karıştıran bir şeyler var ve artık o ilişkiden veya o evlilikten belki de özgürleşmek istiyorsunuz. Belki de son bir şans verdiğiniz bir dönem olacak bu Mars gerilemesi. Bu dönemde iyice gözlemleyip sonra tamamen isyan bayrağını kaldıracaksınız diye de değerlendirebilirsiniz. Eğer hayatımda hiç kimse yok diyorsanız da geçmişte birlikte olduğunuz ya da birlikte olamayıp da sevdiğiniz, aklınızın kaldığı, işte aşk yaşadığınız herhangi birisi varsa o kişiyle ilgili bir haber alma, o kişinin yeniden karşınıza çıkması, gündeminizde olması gibi bir durum sizin için söz konusu olabilecek eğer hayatınızda hiç kimse yoksa. Bunun dışında Venüs Başak Burcu'na geçiyor 10 Temmuz'da. Ayın büyük bir kısmını burada geçirecek. Venüs biliyorsunuz kendimize verdiğimiz değer, değerlerimiz ya da nelere değer verdiğimiz, para ve sevgiyle alakalı, aşkla alakalı, flörtöz durumlarla alakalı aslında daha çok bir gezegen. Bunun Başak Burcu'nda olması, Venüs'ün Başak Burcu'nda olması sizin de para evinize tekabül edecek. Dolayısıyla maddi anlamda bir düzenlemeye gideceğiniz bir süreç gözüküyor sizin açınızdan. Bu güzel. Parayla ilgili yeni planlar yapabilirsiniz. Paranızı düzenleyebilirsiniz. İşte alacak verecek hesaplarınızı yapabilirsiniz. Mesela Mars 7. evinizde gerilerken size borcu olan insanları düşünüp borçlarınızı kapatmak için onlarla iletişime geçebilirsiniz. Yani eski defterleri de kapatmak, yüzleşilmesi gerekenle yüzleşmek, tamamlanması gerekeni tamamlamak için de güzel bir süreç olacak bu iki gezegenin gerilemesi aynı zamanda. Venüs 3. ve 10. evinizin, yani kariyer evinizin aynı zamanda yönetici gezegeni olarak 2. evinizde olacağı için kazançlarınızın da belki artabileceği ya da bankacılık, muhasebecilik gibi işlerde çalışıyorsanız sorumluluklarınızın artabileceği yoğun bir döneme de işaret ediyor. Aynı zamanda işle alakalı kazançlarınızın artabileceği ya da bir kazancınız yoksa kazanç sağlamaya başlayabileceğinizi de gösteriyor bize. Bu anlamda da güzel genel olarak. Bu ayın iki tane çok güzel tarihi var. Biri 12 Temmuz, biri 14 Temmuz. İkisinde de Venüs birinde Uranüs'le üçgen yapıyor, birinde Satürn'le. Uranüs'le yaptığında oldukça güzel sizin açınızdan. Çünkü işle alakalı, kariyerinizle alakalı beklenmedik sürpriz bir gelişme, kalıcı güzel bir çözüm üretebilirsiniz. Bu göreviniz olur, pozisyonunuz olur, iş arayışındasınızdır, iş bulursunuz vesaire. İşle alakalı ve parayla alakalı konularda sürpriz gelişmeler gösteriyor bize. Gayet güzel bu anlamda. Ve Satürn'e yapacağı açı da yine sağlık ve işle alakalı konularda güzel gelişmeleri gösteriyor. Yine aynı şekilde üstlerimizle yapacağımız görüşmelerde olumlu sonuçlar alabiliriz. Özellikle sağlığınızla alakalı ve işinizle alakalı önemli görüşmelerinizi bu tarihlere erteleyebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tarih ise 20 Temmuz. 2 gün öncesi, 2 gün sonrası. Çünkü burcunuzdaki kuzey ay düğümüyle Kova'daki Mars kapışacaklar, karşıt açı yapacaklar. Dolayısıyla o günlerde bütün dünyaya bir isyan modunda olabilirsiniz. Özellikle evlilik veya ikili ilişkilerinizde oldukça fevri ve sonradan pişman olabileceğiniz bir inatçılıkla davranabilirsiniz. Bu yüzden çok dikkatli olmanızda fayda var bu tarihlerde. Öfkeyle kalkmayıp ani kararlar vermekten kesinlikle kaçınmalısınız. Dilinizin ucuna gelen şeyleri yutun, yutkunun, üstüne su için. Aradan birkaç gün geçsin, hatta bir ay geçsin. Ne yapmak istiyorsanız o zaman yine yapın. Ama 20 Temmuz çevresinde değil. Buna çok dikkat edin. Çünkü biraz kadersel de gelişebilir. Yani bunu bile bile kendinize hakim olamayabileceğiniz bir enerjiden bahsediyorum. Bu yüzden ekstra ekstra dikkatli olmakta fayda var. Bunun dışında bu ay tutulmalarımız var. Güneş tutulması Yengeç burcunda gerçekleşecek 13 Temmuz tarihinde. Ay tutulması da Kova burcunda 27 Temmuz tarihinde. Yengeç burcundaki tutulma sizin için 12. evinizde güneş tutulması birazcık belki de uzun zamandır kendinizi bir labirentte veya işte bir hapishanede kapana kısılmış, ne yapacağı belli olmayan, önünü göremeyen bir durumda hissediyordunuz belki de. Bunun tamamlandığı, yeni bir sayfa açmaya çok hevesli olduğunuz, belki de keyfinizin ve zihinsel enerjinizin yeniden yerine geldiği, aydınlandığınız bir süreç olacak. Bakın bu güneş tutulması 12. evinizi aydınlatacak. Yani arkanızdan iş çeviren birileri varsa, arkanızdan dönen dolaplar, gizli kapaklı işler, size söylenmiş yalanlar varsa önümüzdeki 3 ile 6 ay arasında bunların da bir bir ortaya çıktığını göreceksiniz. Yani aslında aydınlandığınız güzel bir döneme işaret ediyor. Ama biliyoruz ki güneş tutulmaları 3 ile 6 ay arasında, hatta bir seneye kadar artık etkilerini gösteriyorlar. Yani illaki bu güneş tutulması 13 Temmuz'da oldu ve 14 Temmuz'da bir sonuç alabileceğimiz anlamını taşımıyor. Önümüzdeki 6 ay boyunca yavaş yavaş bu aydınlanmayı yaşayacaksınız. Bu aydınlanma illaki karşınıza fiilen ya da somut olarak bir şeyin çıkacağı anlamını da taşımıyor aynı zamanda. Belki de bir farkındalık yaşayacaksınız ve taşları kendi kendinize yerinize oturtacaksınız. Yani aslında belki de zihinsel bir aydınlanma, tabii ya falan deyip belki de bir şeyleri kendi kendinize başlatacaksınız.
Bu tutulmanın da 7. evinize denk gelmesi, ay tutulmasının, ay tutulması biliyorsunuz bitmiş, artık işe yaramayan bir sürecin tamamlanması ve yeni bir sürece geçmesi. Dolayısıyla ilişkiler ve evliliklerde birçok aslan için belki de artık yolun sonuna gelindiğini gösteriyor olabilir. Bunu da yine Eylül ayına kadar göreceksiniz sonuçlarını. Yani böyle bir durum varsa Eylül ayına kadar, Eylül'ün 15'ine kadar kendini belli eder zaten. Ama benim ilişkimde hiçbir problem yok, bana ne olacak diyorsanız hiçbir şey olmayacak. Zaten tutulmalar biliyorsunuz oraya bir gezegene, yani tutulma oradaki bir gezegen derecesine denk geliyorsa hayatımızda bir anlam ifade eder haritamızda. Dolayısıyla bunlar genel yorumlar, tekrar ediyorum. Örnek veriyorum, benim 7. evimde 7 derecede bir Mars var ve tutulma da Kova burcunda 7 derecede bir Mars var ve tutulma da 7 derece Kova burcunda gerçekleşiyor. Yani bu tutulma benim Mars'ımla kavuşuyor demek 7. evimde. O zaman bir ayrılık, bir yıkım bekleyebilirim mesela gibi düşünebilirsiniz. Ama tutulma teğet geçiyor. Benim 7. evim boş, gezegen yok. O zaman hafif olaylarla, belki ufak bir tartışma, söz dalaşı gibi şeylerle atlatıp geçirebileceğiniz bir tutulmadır. Tutulmaları böyle değerlendirin ve çok fazla astrolojik kirli bilgi var. Özellikle tutulmalarla alakalı korkunç şeyler okuyabiliyorum. Ölümler vesaire. Arkadaşlar yani tutulmalar da normal bir gökyüzü olayı. Evet, çekim yani kuvveti olarak biliyorsunuz özellikle ayın hareketleri, ay tutulması zamanlarında dolunaylar bile bizi ne kadar etkiliyor. Hormonlarımızı yönetiyor ay, suları yönetiyor. Daha öfkeli, daha sinirli, daha gergin oluyoruz. Vücudumuz ödem yapıyor, su topluyor vesaire. Tabii ki de ekstra etkileniyoruz ama bu hepimizin öleceği anlamına gelmiyor. Bugüne kadar onlarca kez tutulma gerçekleşti. Böyle değerlendirin. Bu hepimizin bir doğum haritası var. Her zaman söylüyorum. Bu yüzden lütfen genel yorumları dinleyip okuyup kendimizi korkutup bir takım paniğe kapılmayalım. Tutulmalar da böyle. Genel olarak kötü bir ay değil. Güzel açıların da olduğu, sürpriz gelişmelere gebe, biraz rahatladığımız, biraz içe döndüğümüz, biraz elimizi eteğimizi ortamlardan çekip bir belki de sakinleştiğimiz güzel bir ay. İnşallah da böyle geçer. O zaman şimdilik başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.